Mahalli idareler seçiminde halkımızın milli iradesi yeni bir aday olan Erdal Bey yönünde şekillenmiştir. Bundan sonra Etimesgut'un belediye başkanı Sayın Erdal Beşikçioğlu'dur. Bundan sonraki yaşamında Etimesgut'a güzel işler yapmasını temenni ediyoruz Erdal Başkan'dan. Kendisine başarılar diliyoruz. Demokrasilerde böyledir. Bazen seçilirsin, bazen kaybedersin. Demokrasinin harman zamanı şu anda. Bu harmanda da devir Erdal Bey'den tarafa döndü. Biz kendisini tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Bundan sonra tekrar söylediğim gibi yeni yaşamında da hayırlı uğurlu olmasını dileyerek başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çiçek burada çiçek. Er, özel kalem müdürümüz nerede? Fatih Bey. Çiçek değil de mühür verecek. Fatih Bey mühürü bir alabilir miyim? Erdal Başkanım, size eee Etimesgut Belediyesi'nin mührünü takdim ediyorum. Güzel işlere mühür basar, imza atarsınız inşallah. Bu vesileyle mührü size takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çiçeğimizi de,
Evet.
bu çiçeğimizi de kabul buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim efendim.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Ee, yani insanın gurur duymaması mümkün değil. Yani böyle bir onurlu görevi yurttaşlarımız, vatandaşlarımız bize layık gördü. Umarım biz de bu masanın, bu makamın eee, olgunluğunu layığıyla yerine getirir. Ayrıştırmadan, ayırmadan birlik olarak belediyemizi e, layığıyla idare etmeye çalışırız efendim. Hepinize çok teşekkür ederim. Başkanım çok teşekkür ederim.
Efendim, ben koltuğu Erdal Bey'e devrediyorum ve müsaadesini istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Koltuğumu almış ama
Yapacak bir şey yok. Biz oturmayız.
Evet, size başarılar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Başkanım hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Burada aynı zamanda Cemal Satılmış ve Etimesgut Belediye Başkan Vekili. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hı?
Alalım, alalım, alalım.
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 Koltuk uçarak geliyor yalnız.
Vatandaş koltuğu da getirdi, evet. Evet.
Başkanım, başkanım, ben İbrahim Altuntaş'ın babası.
Nasılsınız efendim?
Fatih Altuntaş.
Evet.
Selim Altuntaş. Çok geldiler orada. Gördüm. Bak, başkanıma şiir yazdım. Eğer müsaade ederseniz okuyabilirim.
Okuyacağım mı şiirimi? Şiir mi okuyacaksın? Buyurun, buyurun.
Yok, şey, Mansur Başkan Başkanıma yazdım ben bunu.
Mansur Başkan gelince okuyacak.
Efendim okuyun isterseniz, şimdi okuyun isterseniz.
Aşağıda okuyacak.
Eğer müsaade edersinizse okuyacağım.
Tamam.
Ya o gelsin de.
Ama Mansur Başkan yok. Bir onun duyması lazım.
Efendim aşağıda duyamayız isterseniz burada.
Olmasa o, o, o ya akşamdan haber vereydiler. Sabah saat onda yazdım, acele ettim, kötü mötü yazdım. Her şey de okuyamaz. Bak.
Pardon, pardon beyefendi. Kameralara döner misiniz? Beyefendi kameralara döner misiniz? Şöyle.
Şimdi başkan gelsin de sonra okuyayım da.
Biraz daha böyle.
Han duvarları geliyor.
Şimdi ben eskiden çok müthiş M H P'liydim. Bahçeli o tarafa kaydı ya, ondan vazgeçtim. İYİ Parti'ye gittim. İYİ Partili oldum. Onda da müthiş, yani çok ateşliydim. Ama o da yanlış yaptı. O da yanlış yaptı ama on beş yıldır Mansur diye ölürüm yani. Bak.
Pardon beyefendi, şiiri biraz biraz döner misiniz? Biraz.
Şimdi ama başkan dinlesin.
Heh.
on beş yıldır hasretini çekerim. Şükrolsun Murad'a, muradım oldu başkanım. Bugün ilçemize teşrif ettiniz. Ayağınız ey geldi bize başkanım. Öyle yaşadın ki herkes beğendi. Size bakan millet kendine geldi. Bu ülkeye çok çok faydanız oldu. Bütün ülke örnek aldı başkanım. Bana sorarsan ki senin derdin ne? Saraylar sırtımıza kambur oldu ya, Yabancılar ülkemize, yabancılar yurdumuza kondu ya, içerim yanıyor. Sayın Başkanım, Başkanım, köyüm, koyun, köylüyü, milleti şehire çekti, şehire çekti. Hani koyun kuzu bir dakika, ha, hani bir dinleyin lütfen. Hani koyun kuzu nereye gitti? Üretim tükendi, tüketim arttı. Ne olacak vatanımın hali başkanım? Yazıram, lütfen ya lütfen. Yazıram, söylürem, hem de yazıram, söylürem, hem de korkuram. seksen altısından sonra hapis yatamam. Vatanı bırakıp hiçbir yana giderim, gidemem. Vatanımı savunurum başkanım. Bakın bu halıma kavim kardeşler. Nedir bu feleğin ettiği işler? Ankara'ya doğdu Mansur Yavaşlar. Ülkemize güneş doğdu başkanım.
Ağzına sağlık. Yüreğine sağlık.
Yazmayla tükenmez. Defterim böyle doldursam tükenmez ama sabahından acele yazdım.
Evet. Ne yapalım başkanım? Aşağıya doğru inelim değil mi? Bunları ne yapalım?
Aman başkanım mühüre sahip çık.
Evet arkadaşlar, çok heyecan verici bir e, durum. E, yaklaşık doksan gündür e, bu ilçemizin her bir sokağında, her bir caddesinde vatandaşlarımızla sohbet ettik, tanış olduk, kendimizi anlattık. Doğru da yapmışız demek ki. doksan günün sonunda da böyle bir takdirle onurlandırdılar bizleri. Hepsi var olsun, sağ olsun. Bundan böyle de bilsinler ki onlar için endişe eden, onlar için sevinen, onlarla beraber mutlu olan bir başkanları var. Ee, bundan sonra da kol kola beraber daha güzel yarınlara ulaşmak için yürüyeceğiz arkadaşlar. Umarım hepimize hayır olur. Çok teşekkür ederim.
Burayı boşaltalım.
Efendim hesap makinesini alabilir miyiz? Biraz ironik olmuş.
Efendim sağa sola boşaltabilir miyiz?
Boşaltalım.
Biraz çökelim. Tamam abi. Arkadaşlar aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. Burayı boşaltıyoruz. Sağa solu boşaltabilir miyiz? Rica edelim.
Sol tarafı da boşaltıyoruz.
Sizler de giriyorsunuz kadraja. Başkanı tek alacağız.
Arkadaşlar solu da boşaltıyoruz.
Hocam sen orayı geri alabilir misin?
Şu tarafı boşaltalım.